Merhaba arkadaşlar, ben MMP Gamers'tan Hamza. Bugün Dropformice'ı inceleyeceğiz. Bence iyi bir oyun. Bazıları diyor ki çok çocuksa diyor ama bence hiç çocuksu değil. Tavsiye ederim. Şimdi gördüğünüz gibi farecikler var. Farecikler. Bakın farecikler. Neyse, ben kendime bir oda açacağım. Orada göstereceğim size. Bu arada bir yer odaya gidebilmek için room yazıyorsunuz. Bir şey yazıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz işte. Öyle gittikten sonra o şamanken bunları atabiliyorsunuz. Böyle şeyler kullan, özel yetenekler var. Bir arkadaş mesaj yazdı. Dur, videoya gelsin. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada işte özel yetenekler var. Işınlanma falan. Dropformice'da Transformice'de level atlamak lazım bunları kazanabilmek için. Ama o, nasıl diyeyim, olmuyor çünkü şuna mesaj yazayım ya. Gelsin. Bunda olmuyor arkadaşlar çünkü hemen baktığınız zaman becerilere girdiğimiz zaman görüyorsunuz. 100 levelden başlatıyor size. Bu arada arkadaş geldi. Kendisinden de söz edeyim. Burada Prokaus diye. Ne? Neyse, Yun'u tanıtıyorum dedim. Neyse arkadaşlar, eğitim var. Eğitimde işte özel yetenekler kullanıyorsunuz. Eğitim pardon. Eğitim normal eğitime giriyor. Şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Daha fazla peynir zaten ihtiyacınız yok. Bakın, istediğinizi alabiliyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz? İstediğiniz tipi yaparsınız. Kabile var. Envanter var. Envanterinizde bir şeyler, mesela şunu alayım. Bunu böyle hop yapabiliyorsunuz. Buradan isminizi yazabiliyorsunuz. Dur. Dur.
Ha, bak biliyormuşlar. <laughs> Harita editöründen haritalar yapabiliyorsunuz. Onunla ilgili başka bir video çekeceğim. Menüden işte eğitime gidiyor. Vanilya, normal, Survivor'da bomba atışı yapıyorlar. Hemen gösterip geliyorum. Böyle bombalar atıyorlar. Başka kabile evi, market, haritaları, Racing. Racing'de de yarış yapıyorsunuz. Böyle hiç yardımsız. Şuraya da yapalım. Başka dur, arkadaşlardan gitmedi. Sonun yanına gitmiş. Başka bir şey yok yani, fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Detaylı bir video çekeceğim sonradan da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın diyeceğim. Bekleyin biraz. Sağ alt buton da var zaten, ona tıklayınız. Bir de bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Bu oyunda beni de ekleyebilirsiniz. Başka da bir şey demiyorum yani. Hoşçakalın.